Herkese yeniden merhaba. Bu videomda sizlere düşük kollu, dantel yakalı ve bluz yapımını göstereceğim. Kumaşım çok ince bir kumaş. Penye, yaz da giyilebilir, kış da giyilebilir bir kumaş aslında, içine gömlekli. Öncelikle kumaşımı dörde katlıyorum. Kendini bırakan bir kumaş tercih ederseniz modeli daha iyi gösterecektir. Kalıp olabilecek bir tane bluzumu ikiye katlayıp katı kat yerine gelecek şekilde yerleştirdim. Kol oyuntusu bu sefer yapmıyorum. Gösterdiğim gibi çiziyorum. Kolunu bu şekilde katladım. Hafif bir eğim verdim. Omuzdan da birleştiriyorum. Gösterdiğim şekilde keseceğim. Kalıbım bu şekilde. Düşük kolum. Şimdi omuzlarını diktim. Bluzumun kolundan aşağı doğru biraz daha kestim ben. Şu gösterdiğim şekilde biraz eğim vererek kestim. Düz değil de biraz daha daralan şekilde yaptım. Kolumu da dikdörtgen bir şekilde böyle kesmiştim. İki tane. Kolu ayrıyeten göstermedim çünkü dikdörtgen iki parça kestim sadece. Orayı biraz kırptım. Kolu da çok geniş kesmişim. Ben bedeni geniş, kolları dar bir bluz istediğim için daralttım biraz. Kolumun ölçüsü kadar aslında tam tamına daralttım. Çok sık oldu yani. Öyle istediğim için. Siz tabii geniş de yapabilirsiniz. Şimdi kolunu yerleştireceğim. Kumaşımı ikiye açtım. Kol oyuntusu yapmadım. Düz bir şekilde kestim. Kalıbımı da kolu da. Şimdi oraları birleştiriyorum. Sadece orayı dikiyorum. Diktim. Ben yanlarını da birleştirdim. Aynı bu şekilde gösterdiğim gibi diktim orayı da.
Şimdi kollarımın birleşim yerlerinden birkaç tane çıt atıyorum. Çünkü yuvarlak yaptığımız için, orasını oval bir şekilde olduğu için düz çevirdiğimizde orası büzüşür. Büzüşüyor yani. O yüzden oraları ya iyice dikişe doğru daraltın, kesin ya da küçük küçük çıtlar atabilirsiniz buraya. Boynunu kesmeyi göstermedim. Önceki tişört yapımı videomda sağ üst köşede linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Boyun kısmını ikiye katladım. Orta yerini belli ettim iğneyle. Benim şöyle bir dantelim var. O da açık mavi renginde. Bu şekilde iğneliyorum. Tam ucuna gelecek şekilde. Gösterdiğim gibi iğneledim. Makinemin zikzak ayarında dikeceğim. Şimdi daha yakından gösteriyorum. Bu şekilde diktim. Danteli tam kumaşa getirmedim. Bir kısmını dışarı bakacak şekilde yaptım. Yarısı kumaş, yarısı boşluğa. Uç kısmını da birleştirdim. İğneyle işaretlediğim yerden birleştirmiştim. Aşağı doğru eğimli yaptım. Gördüğünüz gibi düz inmedi. Daralan şekilde yaptım. Kolu da isterseniz boynuna eklediğiniz dantelden bu şekilde dikebilirsiniz. Ben dikecektim ama dantelim esnek olmadığı için dikmedim. Çünkü elimden geçmezdi o zaman. Tam bileğim kadar yaptığım için kumaşı. Şimdi bu şekilde kıvırarak alt kısmını dikeceğim. Kolunu isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. İğneyle. İğneledim. Ama ben koluna manşet yapmaya karar verdim. İsterseniz içine dikebilirsiniz, ister dantel ekleyebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi manşet ekleyeceğim. Kolumun ölçüsü kadar biraz dikiş payı ekleyerek kesiyorum. İki tane. İki tane yirmi santimlik. Biraz kalın istiyorum. Bu şekilde yaptım. Şimdi bunu yan taraftan ikiye katlıyorum. Gösterdiğim gibi oraları diktim.
Buraları da böyle dikiyorum. Tabii ütü basınca daha güzel olacak. Koluna ise o diktiğim yerlerden bu şekilde birleştiriyorum. Tersine katlayıp. Şimdi kolumun içinden geçirdim. Dikişi dikişine gelecek şekilde iğneliyorum. Diğer kolumu da bu şekilde yapacağım. Buradan dikiyorum. Kolunu diktim. Bu şekilde görünüyor. İsterseniz kullanırken böyle ikiye katlayıp dikişine getirmeden ama görünmesin dışarıdan. Böyle kullanabilirsiniz. İster düz manşet olarak. Düşük kollu bluzumuzun yapımı bu kadar basit. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.